Domaniç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Kütahya Milletvekili Erbaş, Domaniç'teki sel felaketini mecliste gündeme taşıdı. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz aldığı konuşmasında Domaniç'teki sel felaketini mecliste gündeme getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz aldığı konuşmasında Domaniç'teki sel felaketini mecliste gündeme getirdi. Erbaş konuşmasında, geçen ay don olayı yaşayan Kütahyalı çiftçilerimiz bu kez de sel felaketiyle karşı karşıya kalmıştır. Süratli bir şekilde ilgili bakanlıkların tüm birimleri devreye girmeli, acil eylem planı belirlenmeli, tüm emekleri sular altında kalan çiftçilerimizin yaraları bir an önce sarılmalıdır dedi. Erbaş, Kütahya Domaniç ilçemizde dolu yağışı sonrası meydana gelen sel felaketinde tarım arazileri çok ciddi şekilde zarar görmüştür. Domaniç Devlet Hastanesi'ne giden karayolunda çökmeler meydana gelmiştir. Herhangi bir can kaybımızın yaşanmaması en büyük tesellimizdir. Çiftçilerimiz ve belediyemiz yaşanan felaketten dolayı zor durumda kalmış olup çözüm noktasında devletimizin yardım eylemini beklemektedir. Geçen ay don olayı yaşayan Kütahyalı çiftçilerimiz bu kez de sel felaketiyle karşı karşıya kalmıştır. Süratli bir şekilde ilgili bakanlıkların tüm birimleri devreye girmeli, acil eylem planı belirlenmeli, tüm emekleri sular altında kalan çiftçilerimizin ve Domaniç Belediye'mizin yaraları bir an evvel sarılmalıdır diye konuştu.
Kütahya Domaniç ilçemizde dolu yağışı sonrası meydana gelen sel felaketinde tarım arazileri çok ciddi şekilde zarar görmüştür. Domaniç Devlet Hastanesi'ne giden karayolunda çökmeler meydana gelmiştir. Herhangi bir can kaybımızın yaşanmaması en büyük tesellimizdir. Çiftçilerimiz ve belediyemiz yaşanan felaketten dolayı zor durumda kalmış olup çözüm noktasında devletimizin yardım elini beklemektedir. Geçen ay don olayı yaşayan Kütahyalı çiftçilerimiz bu kez de sel felaketiyle karşı karşıya kalmıştır. Süratli bir şekilde ilgili bakanlıkların tüm birimleri devreye girmeli, acil eylem planı belirlenmeli, tüm emekleri sular altında kalan çiftçilerimizin ve Domaniç Belediye'mizin yaraları bir an evvel sarılmalıdır diyor.
Tamam, yok mu? Niye bir yeni yazdık bunu?
Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
İstedi ama.